Size bir haberim var. Haftalık vlog çekmeye karar verdim. Bir de burada sokakta video çekmek aşırı kolay oluyor. Çünkü sokaklarda kimsecikler yok. Nüfus müdürlüğüne gidiyorum. Çünkü pasaport çıkarttırıyorum. iki bin yirmi dörtte belki yurt dışına bir makyaja gidebilirim. Ama henüz net değil. Ama net olmasa da çıkarttırayım. Bu yılbaşından sonra mutlaka bir böyle zam olacaktır ve çok daha pahalı olacağını düşünüyorum. Zaten iki bin yirmi üçte de bir kere bir zam geldi. iki bin yirmi üçte çok fazla böyle randevu aldım, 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 bir türlü gitmedim. E, fakat bu sefer gideceğim. Çünkü son şansım <laughs> yani zamdan önce. Bu bende böyle bir şeye neden oldu. Hani gidecek miyim, gitmeyecek miyim bilmiyorum ama gene de böyle pasaport, e, çıkarttırmama bir noktada böyle vesile oldu. Ve bir de yurt dışına çıkma isteğimin çok böyle kabardığını hissettim. Hani bir başlangıç olsun istiyorum bir yandan da. Çünkü hani bu bence böyle bir deneyim ve bunu bir noktada böyle deneyimlemek istiyorum. Buna da vesile olan böyle gelinime gerçekten <laughs> teşekkür ediyorum. Henüz net değiliz. Birlikte çalışacak mıyız, böyle çalışmayacak mıyız? Çünkü birazcık zorlu bir süreç. Daha düğün tarihi net değil. Ee, işte böyle kınası, düğünü falan hiçbir şey net değil.
Ama böyle sağa doğru
Sağa doğru mu turuncu?
Hı hı.
Oha, bu ne? Çok güzel. Selam. Kendime bir tripod almam lazım. Böyle tutmak çok zor oluyor. Ay dudağıma da keşke bir lip gloss sürseymişim ya. Neyse, dün işte nüfus müdürlüğünde işlerimi hallettim. Eve döndüm. Video çektim, bir şeyler hazırladım falan, bitti. Bugün de semtimizin bir tane bir minik böyle bir pazarı var. Şimdi oraya gidiyorum. Çünkü ben gerçekten böyle pazara gitmeyi çok seviyorum. Her şey daha taze oluyor. Yani işim yoksa o gün Ve çok böyle soğuk da değilse <laughs> hava gitmeye çalışıyorum. Bundan önceki oturduğumuz evde sokakta vardı. Tek sıkıntısı bütün gün ses oluyordu. O çok kötüydü. Şimdi de çok uzak. Size şöyle bir göstereyim ne kadar ıssız ve bugün hava çok sisli bir de. Hello, salı gününe devam ediyoruz. Şimdi ben video çekeceğim ama video çekmeden önce cildimi birlikte hazırlayalım istedim. Normalde bu tarz videolardan önce böyle cildimi hazırlarken story çekiyorum. Ama bu sefer bunu YouTube'da yapıyor olmak istedim. Şimdi cildimi nasıl hazırlıyorum? Öncelikle şu toniği kullanıyorum. Bu benim böyle piyasadaki toniklerin içerisinde en sevdiğim toniklerden. Çünkü nemlendirme özellikle. Ee, benim cildim de böyle kışın çok fazla kuruduğu için çok seviyorum bunu kullanmayı. Tonikle başlamamın nedeni bugün cildimi e, yıkamadım. Yıkamadım <laughs> derken yüzümü yıkadım da böyle yıkama jeli gibi bir şeyle yıkamadım. O nedenle şöyle bir nemlendirici sürmeden önce cildimi böyle tonikle bir silmek istedim. Sonra hemen serumuma geçiyorum. Gene ben video çekene kadar ışık gitti. Yani gidiyor yani gidecek. Saat üç buçuk oldu. Artık günler de biraz böyle kısaldığı için gün çok hızlı bitiyor. Bu aralar bunu gerçekten de Instagram'da çok fazla bahsettiğimi düşünüyorum. Skin Sensual markasının Hydra Skin isimli serumu. Bu böyle nemlendirme özellikli bir serum. Hiç bilmediğim bir markaydı. İlk defa tanıştım. Fakat cildim kuru olduğu için özellikle bu serumunu kullanmak istedim ve aşık oldum. Arkadaşlar ben aşık <laughs> oldum. Çok iyi. Bıyığımı almıştım. Bıyığımı da sürdüm. İnşallah bir problem olmaz. Neyse sürmeyeyim. Nemlendirici gibi bir serum. Nemlendirici bu resmen yani bence. Çünkü ben bunu sürdüğümde nemlendirici sürme ihtiyacı hissetmiyorum. O denli nemlendirdiğini hissediyorum. Dokusu çok yoğun ama yapış yapış değil. Çünkü o duyguyu sevmiyorum. Cildimde böyle yapış yapış bir şey olması benim hiç hoşuma gitmiyor. Cilt tarafından hemen emiliyor ve yapış yapış olmuyor ve inanılmaz nemlendiriyor gerçekten şu an çok. Güneş kremim de Bioderma'nın bu İnce yapılı güneş kremi. Güneş kremi sürüyorum çünkü bugün bir anda güneş çıkmaya karar verdi. Artı bıyıklarımı aldım. Bu güneş kreminin bilenleriniz vardır belki, böyle formülasyonu değişti. Önceki formülasyonu çok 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 daha fazla seviyordum. Bu da fena değil. Yani bu da süründürmüyor yani. Gene de ince yapılı birçok böyle güneş kremine göre. Bir şey daha söyleyeceğim. Benim bu ara cildim böyle soyuluyor. Bu güneş kremini ne zaman sürsem cildim soyuluyor. Anlamadım. Makyaj yapacağım yani. Baksana nasıl soyuluyor suratım. Neyse ben bunu halledeyim, bir yıkayayım elimi. Sonra da video çekmeye geçeceğim. Cildimdeki parlaklık görüyorsunuz. Hiç anlatmaya gerek yok. Hepinizi öpüyorum. Umarım videom çok güzel olur. Aklımda bir fikir var. Bakalım nasıl olacak. Bugün ne günlerden? Cuma mı?
Hı hı.
Bugün cuma. Çarşamba ve perşembe dümdüz bir hayatım olduğu için iki günü çekmedim. Bugün ama değişik şeyler oluyor gibi, bugünü çekelim bari. Bugün Sercan işe giderken motorunun böyle tekeri patladı. O yüzden eve geldi. İnanılmaz bir semtte oturduğumuz için yakınlarda hiçbir şey bulamadı çünkü. <laughs> Bugün sence bu işi böyle hani halledebilecek misin?
Hallederim ya. Öğle, öğleden sonra bir öğlen gibi her yer açılsın.
Hmm.
Bir çekici bulacağım. Çekiciyle motoru lastikçiye götüreceğim. Orada hallettireceğim.
Çekici değil mi?
Hı.
Hadi ya. Ne kadar çekici ister?
Pahalıdır. Ama yapacak bir şey yok.
Mutfağa gideyim de kahvaltı hazır.
Hadi hadi.
Efendim?
He?
Efendim?
<laughs> Şeye
Bir şey söylüyordu.
acıktım diyecektim. <laughs>
Tam üstüne denk geldim.
Evet, sen de mutfağa gideyim deyince
Dedin ki susayım.
susayım <laughs> dedim.
O zaman kahvaltı hazırlayalım. Bir yandan da dün akşamdan beri midem ağrıyor. Önce bir böyle bir çarpıntıyla başladı. Zaten mide benim direkt böyle kalbime vuruyor. Bilmiyorum böyle sizin de öyle oluyor mu? Sonra midem ağrımaya başladı. Bugün de biraz ağrıyor. Geçen senelerde bir kere daha böyle bir şey başıma gelmişti. Çok kötü olmuştum birkaç gün. Doktora gitmiştim. Doktor bir ilaç vermişti. Onu buldum. Onu içtim aç karnına. Biraz iyi geldi sanki. Şimdi bir şeyler yiyeyim. Zaten çok fazla yiyemem. Böyle Sercan'la birlikte oturmuş olacağım işte sofraya. Sonra bakalım bugün nasıl geçecek. İnanılmaz başladı çünkü. Sercan geldi. Ben böyle bulaşıkları makineden çıkarırken böyle başım vurdum. Bir yandan böyle midem ağrıyor. Ama bence güzel bir gün olacak bunun sonrasında.
<laughs> Bir habersin evimizden, değil mi? Ne oldu? O birazcık zor koyması üstünde bir şeyler.
Tamam, bunu zaten şimdi gene kullan.
Hayır, niye kullanalım onu?
Kullan, kahvaltı hazırlayacaksın.
Onunla ne alakası var?
Kahvaltılık tabağı bu.
Ya Sercan lütfen.
Birazdan çıkaracağım bunu gene.
Koyar mısın? Hayır, çıkarmayacağım. Ben onu kullanmıyorum ki kahvaltıda.
Neyi de kullandın?
Dün kullandım. Dün akşam şeyde kullandım işte, böyle karnabaharları kızarttım ya, onu koydum. Havanın bu bedbahtlığı. Of, çok fena fırtına var.
Bunun yerini bilmiyorum, koysun.
Bunun yerini mi bilmiyorsun? Biraz önce koyduğun yerde hayatım, şurası. Sağ tarafta. Fırlattın resmen. Sercan.
Bunlar orada mı yani?
Hayır, burada. O ne? Hayatım o oraya konmuyor ki. O yıkanınca oraya konuyor.
Niye? Onu koymuşsun.
İşte yıkadığım için koydum oraya hayatım.
Sen dizememişsin bu evi.
Sen dizer misin rica etsem tekrardan bir bozuk da?
Sen dize. Dizememişsin bu evi. Olmamış.
Nesi olmamış?
Her şey saçma sapan yerde.
Ne mesela saçma sapan yerlerde? Ufak yani mutfağım, ne yapayım?
Mutfağın ufak değil. Boşuna ağlama.
Mutfağım ufak hayatım. Şu dolabı koydum yani onun için. Şu kadarcık bir şey vardı. Sadece bu vardı.
Bu arada ben bunları yaparım.
E
Sonra otururum. Ta ki yemek önüme gelene kadar.
nereye oturursun?
Bilmiyorum şimdi bir şey yere bir yere otururum.
<laughs> Burada oturabilirsin mesela.
Hayır, burada oturmayacağım.
Neden?
Salonda otururum.
Olabilir.
Salonda oturabilirsin ama bilgisayarda oturamazsın.
Saçmalıyorsun şu anda.
Salonda oturuyorum. Kafana dikkat et.
Neden?
Sonra ağlayacaksın yine kafamı vurdum diye.
Ya of, sus ya. Canımı sıkma benim. Git buradan. Gitme gerçi. Ne yapıyorsun? <laughs> Hayır hayatım, şu an değil.
Niye?
Şu an değil ya. Sabah köründe değil.
Şey, sadece bakacağım mesela bu niye yüzde beş bir şeyler demiş.
Neye yüzde beş bir şeyler demiş?
Bak yüzde beş vergi aldım senden demiş. Niye benden yüzde beş vergi almış?
Tamam hadi, bitti mi?
Bitti.
Bir şey işte, bir şey izleyelim. Aa, ne kadar güzel.
Bu mu güzel?
Hı hı. Sesini aç.
Hepiniz var ya.
Hı.
Kölesiniz köle.
Ne kölesiyiz?
Size güzel diye dayıyorlar bunları. Güzel diye hemen o aşık oluyorsunuz.
Kimse güzel diye bize bir şey dayamıyor Sercan.
Bok da dayatmasa, dayatmasa böyle bir görüntü var olmaz zaten.
Güzel görünüyor. Güzel görünüyor. Ne saçmalıyorsun acaba?
Şimdi bu, ben bunu görünce direkt fakirleri düşünüyorum. Bak dışarısı buz gibi, şerefsize bak. beş metre yükseklik evi var. Tavan yüksekliğine bak beş metre.
Ee, <laughs>
Şerefsizlik yani. Yazık günah.
Aşkım böyle bir yer sence var mı?
Var tabii, nasıl yok.
Hani sen diyordun ya şey diye.
Tamam bu bilgisayar yapımı da var ama yani.
Bunu izleyince peki ne geçiyor aklına?
Mallara bak, kaç yaşına gelmişler oyun oynuyorlar diyorum.
Gerçekten. <laughs>
Ama ben de izliyorum. Elin soğuk. Senin elin hep soğuk.
Sen beni sevmiyorsun sadece.
Karıcığım elin soğuk. Niye soğuk bilmiyorum.
Öp elimi. Thanks. Ben acıkmadım.
Hadi git bir şeyler hazırla Allah aşkına.
Ben acıkmadım.
Nasıl acıkmadın?
Acıkmadım daha.
Ben acıktım, bana hazırla.
Ne yiyeceksin, ne yapayım?
Her zaman gibi.
Yani. Üç tane yumurta mı kırayım?
Ha, üç tane yumurta kır. Ee, bir tane salatalık, iki, iki, iki tane salat, iki salatalık.
Başka.
Karıcığım beş saattir beni çekiyorsun.
Ama vlog böyle bir şey kocacığım ya. Sen de beni çekebilirsin.
Hayır.
Neden?
Sen, o senin işin, benim işim değil. Art, artistik yapıyordun ya, ben çalışmıyorum bugün.
O zaman seni çekeceğim ben de. Ne yapayım?
Tamam çek.
Böyle kendimi çekemem ki. Evet, kahvaltı hazırlama yine aynı gün, aynı şeyler. Aynı rutinler. Sıkıldım ha. Bugün bir dışarı çıkalım ya. Kocacığım. Bugün dışarı çıkalım.
Çık hayatım. Dur beş dakika sonra beni ara. Köpekler var burada.
Ne alakası var ya?
Ya çıkmak istemiyorum ben. Bu havada.
Ya motorla çıkalım.
Allah aşkına bu havada dışarı mı çık? Motorla bu havada.
Sıkıldım artık ama ben de bu hafta evde. O zaman bugün bitsin böyle, yarın çıkalım.
Hava güzel olursa çıkarız.
Hava yarın böyle değil ama soğuk işte, sekiz derece.
Tamam, o önemli değil. Kalın giyiniriz.
Dün akşam dudağıma sürmediğim lip balm kalmadı bak. Kalmadı. Hepsini üst üste sürdüm. Dudağım fena değil ama gene de kuru. Yani inanılmaz böyle pufidik değil şu anda. Lip balm bulmam lazım. Lip balm almam lazım daha doğrusu.
Sıkıldım.
Ne dedin sen?
Bir yer Valorant oynayacağım.
Tam diyecektim ki hayatım hadi bitsin artık. Böyle içeride oturalım diyecektim.
Öyle mi diyecektim?
Hmm.
Ne yapalım peki?
Hadi gidelim artık, bugünlük yeter.
O zaman ikimiz de konuşmamış gibi olalım. Bu oyuna <laughs> devam edelim.
Hava çok fena. Hala. Çok soğuk.
Oğlum bu ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Buz gibi.
Çok güzel. Ne yapıyorsun?
Yemin ederim buz gibi.
Farkındayım hayatım.
Durdursana.